Tak tak tak. Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Ben Koko Firi. Yeni YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi, bol bol yorum yapmayı unutmayın. İlk videomuzu rodeo boğasıyla yapıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bunu bayağıdır proje aklımdaydı zaten. Daha önce herkes yapmış olabilir. Bizi herkesle karıştırmayın. Şöyle de güzel bir sözle girelim bu işe arkadaşlar. Pastanede pasta kalmadı diye kimse tatlı yemekten vazgeçmez. Alternatifleri kullanır. Ve yalnız diyelim videoda suç ortağım var. Yedi Bela Musa. Tak tak tak.
Tak tak tak.
Ve danacının ümünün Şefik var arkadaşlar. Şefik Şef. Yani arkadaşlar bilenler biliyor eskiden Instagram'dan falan takip edenler de.
Selam.
Biz bir ekip olarak çalışıyorduk zaten. Şimdi ekip olarak yola devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Yeni güzel videolarla sizlerle birlikteyiz. Devam mı?
Tak tak tak.
Tak tak.
Tak. Arkadaşlar videoyu şu şekilde ayarlayıyoruz. Kafamızda tasarladık bunu. Rodeo boğasının üstünde en uzun duran kazanacak. İlk düşen de ters binecek. Böyle bir şeyimiz var Musa Nar, heyecanlı mısın? Sadece korku elleme.
Ben binerim, ben bilmem.
Bin, binecek.
Ben bindim bindim.
Bu biniyor.
Şimdi ben bineceğim.
Kızlar biniyor. Musa da binecekmiş.
Ne? Oğlum ben bineceğim, beklesen.
Şşş. Binecek. Görün siz bir Musa'yı. Beni de görün.
Ben firlen binmem. Firlen. Ben bundan bineceğim.
Ondan mı bineceksin? Ya ben de binmeyeceğim.
<laughs> Ama ben senden bineceğim hadi.
Şimdi bana güvenme. Ben sana al güveneceğim.
Benden senden bineceğim.
Tamam lan hadi.
Söz.
Arkadaşlar hadi videoya geçiyoruz.
İçim.
Evet arkadaşlar ilk kim biniyor? Aranızda karar verdik mi?
Gel lan gel.
Erkeğe tane, erkeğe tane. Binsin bakalım bir görem yedi bela Musa'yı bir. Tam kuru göt gari yürü.
Gel buraya.
Danacının ümmünün şefik arkadaşlar. Ümmala şefiğe bir şey olursa, e, şefik bir şey olursa mesuliyet kabul etmeyeyim ha.
Abi.
Tamam gari Musa bin.
Kaç kaç lan bir. Oğlum öyle binmem.
Bin bin Musa. Çok heyecanlıyım arkadaş. Başta tak tak.
Lan dur lan. Düşsen.
Düşmez düşmez, salma salma. Salma korkma Musa. Abu.
Oğlum karım
<laughs> Lan oğlum ne diyeceksin? <laughs>
Dur lan düşsem. Lan düşsem.
Döndür döndür düşmez o düşmez döndür. Şey, döndür Doğan abi. <laughs> <laughs> Hemen bilmem deme ya.
Bineceğim. Bineceğim vallahi. Sen bineceğim.
Ben bineceğim ha.
Bineceğim.
Bineceğim diye bineceğim.
Şimdi tek binecek.
Tek bin. O zaman Doğan'a bağlı döndürelim. Tek bin. Mustafa bin yürü.
Tamam e, abi.
Ben de mi? Tamam ben bineyim.
Tamam tamam şimdi sen tek bin.
Şefik binsin. Hadi o gazla gazla. Bravo. Oğlum bu dönüyor ya. <laughs>
Hayır sen.
Oğlum sen dur bir.
Gel buraya.
Yanımıza gel.
Dur. Sen açıkla.
Abi yavaş olsun kendimi atayım ya.
Şimdi sırada Şefik var. Tek tek deneyeceğiz arkadaşlar şansımızı. Musa korktu.
Tak.
Şimdi göreceğim.
Ben korkmam.
Şefik önceden bir deneyim var değil mi? Anne, anne. Ya, o Şefik çok sığır güttü ovada, oradan biliyor. <laughs> Hadi bakalım bir döndür abi. <laughs> Gül, buraya, ya biz de al gülürken.
Eskiden benim de vardı böyle bir boğa.
Nerede lan?
Evde.
Yeah. Lan baban oğlum sen. <laughs> Diyor. Diyor, diyor, tanı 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 tanı. Çok.
Sakin ol kızım.
<laughs> Ne oldu buna?
Göre değilmiş ya.
Devrildi vallahi. Sıra bende mi? Çıkarayım.
Yok kalsın kalsın.
Abi beni... Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İlk defa biniyorum tabii böyle bir şeye. Evveli böyle bir şeyim vardı bizim köyde. Hep canlısını görüyorduk. Hadi bakalım bir. Şeyden tutmak kulaklarına filan. He?
Kuyruğundan tut, kuyruğundan.
<laughs> Eee, görün ben şimdi sizi ikinizi bir. Başlayalım abi lan.
Evet.
Hadi bakalım kim duracak?
Ne hissediyorsun?
Abi heyecanlıyım, ilk defa bineyim. Ne olacağını bilemez ki, bakalım bir. Uf. Kenara gelin kanka, bir şunu tamamlayıveren. Bulun. Yo, ipi kaçırdık. Biz ne ediyoruz?
Başına otur bu ara başına.
Lan oğlum. Bak sen. En uzun durmaya çalışacağım bakalım bir. Kendimi kasacağım gerekirse.
Abi biraz uzun tutalım.
Bun. Diyor Musa. Diyor. Lan lan. İp bile kopmaz değil mi bunu? İpi bile kopar da aman ha.
Boğayı tutuyor lan.
<laughs> Lan bu. Bunu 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 bunu. Bir seni kingirde ettireyim valla. Seni, seni vallahi bak şimdi güldürün. Bu arkadaş nasıl bir şey bu, trimen gibi dönüyor adam.
Arkadaşlar en uzun ben durdum. Belli olmuştur. Videolarda izlemişsinizdir inşallah. Danacının ümmünü şefe ilham vermek için ters ben biniyorum ilk. Bakalım ne olacak. Nasrettin Hoca gibi olduk. Tutacak yeri yoktu bunu.
Arkadaşlar ters bineceğiz ama Apo bizi yıktığı için yapacak bir şey yok. Bakalım biz neresine bineceğiz. Tutacak, tutacak yeri de yok.
Ha şimdi oluyor lan. Abi abi abi. Ağır ağır. Bunun biraz yavaş yok. Oğlum bacağıma ayırdı gitti ya lan. Oğlum.
Knockout oldu şef, knockout.
Oğlum böyle de adam adam korkuyor. Gerçek boğa gibi. Git Allah aşkına. Arkadaşlar kaybeden danacının ömrünü şefik. Şefik şef bir de sen bin de gören bakan boyun ölçüsünü. Lan şefik ters bindi onu tan lan oynaşacak yer arayı.
Ayağım ağrıdı.
Adam ayartma devam dönsün. Kirmen gibi döndü. Brrr, hay.
Oğlum dünyayı tersten görüyorum lan.
Ee, tabii canım dur bakalım sen ta indiyenler iyi günler. Hadi. Tan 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 tan. <laughs> Ne lan? Çocuk. Abu. Abu bir, bir koku, koku aldı verdi ortalama. Fark ettiniz mi?
Karım lan.
Ne oldu bu?
Abi dur abi yeter yeter.
Döndür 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 abi hayran döndür düşsün hele olsa.
Yeter.
Musa bir düşsün gör hemen. Sana seni sana. Şimdi sana düştüm bu yana doğru.
Abi yeter abi yeter.
Döndür döndür.
Abi yeter.
Ne oldu? Ne oldu? Çok bizim için eğlenceli bir video oldu arkadaşlar. Çok ben ben eğlendim. Sen, sen eğlendin mi?
Ben çok.
Değil mi bu? <laughs> Korkun. Abi, abi sıçtım yoksa. <laughs> Tamam, ortalığı bok kokusu aldı verdi ortalığı.
Az bir koku geldi Musa.
Film.
Sağ ol şefim, sen de Allah her zaman destekçim.
Ne demek abi?
Arkadaşlar videoyu beğenin, yorum yapın. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Musa? Yedi mena Musa.
Yok.
O zaman videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, çok güzel yorum yapmayı, abone işte en, en ayarlan işte bir şeyler ya.
Selamünaleyküm.
Tak tak tak.
Tutacak yeri de yok.
Ha şimdi oluyor lan. Abi abi abi. Ağır ağır. Bunun biraz yavaş yok.
Bak çocuk seni... Onun bacağımı ayırdı gitti ya lan. Onam.
Knockout oldu şef, knockout.
Oğlum böyle de adam adam korkuyor. Gerçek boğa gibi. Git Allah'ın işi.